Başladı yine seninki.
Emel yeter.
Çocuğun korkuyor. Kalk sustur şunu o zaman.
Buyurun. Kim için gelmiştiniz ziyarete?
Annemi ziyaret edecektim.
Geçmişteki o günle ilgili hatırlamak zorunda olduğun hiçbir şey yok.
Doğa.
Hiçbir şey. Neden ayna?
Aynalar insanların kendilerini öteki yüzleriyle görebildiği tek yerdir. Aynanın içindeki sırrın, ruhun derinliklerindeki sırları açığa çıkarmasını sağlayacak.
Allah'ım ben bunlara tek tek ne yaptım?
Karanlıkta kalan her şey aydınlansın diye.
Sana bu evden taşınalım dedim. İstiyorsan eşyalarını da değiştireyim dedim dedim. Her şeyini değiştir. Ama her şeyi reddediyorsun. Tabii ki bu dünyadan çıkamazsın. İçine çakılı kalırsın. Annen geri gelmeyecek. Bunu kafana sok. Bunu anla artık.